Günlük 20 dolar için çektiğim şu çileye bakar mısın be? Ah, yine burada bu. Aa, aa, olamaz, olamaz. Ah, hayır, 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 hayır. Ah, ah, errorlardan nefret ederim. Aman ne güzel. Burada da error var. Ah. Hı? Aa, sen de nesin böyle? Aa! Ne yapıyorsun orada? Bana bak güvenlik. Balon Boy nerede? Çabuk onun yerini söyle bana. Ah, git başımdan. Şimdi gidip şurayı kontrol edeceğim. Eğer orada yoksa seni geberteceğim, anladın mı? Hadi kardeşim yürü git, annene selam söyle. Bunlar ne kadar şapşal ya. Ne dedin sen? Bugün onun doğum günü, tamam mı? Ne yapayım? Eğer burada saklıyorsan ve ben bulursam çok fena olur ona göre. Adamım dediğim gibi buralarda yok. Aa, bu arada arkanda Freddy var. Ne haber kanka?
İyidir.
Çok açıklayıcı oldu. Ne haber Freddy?
İyidir, senden ne haber?
Freddy, o bizim düşmanımız ve Balon Boy'u kaçırdı.
Bu korkunç.
Farkındayım Freddy. Ama biz Balon Boy'u bulacağız. Bugünün doğum günü. Balon Boy'u kaçırdı işte. Sana güveniyorum Freddy. Başarabilirsin. Git ve Balon Boy'u bul.
Emredersiniz komutanım.
Balon Boy'u bulmadan gelme. Şapşal seni. Sana gelince güvenlik. Vallahi benim sizle bir alakam yok. Bak beni delletme, seni çıkıtır atarım. Bana ne ana, çinmeyeceğim. Ah, bu sarı hıyar niye bu kadar şapşal ya?
Tövbe bismillah, sen de nesin böyle?
Merhaba, ben Foxy. Hı? Parti başlamış olmalı. Yaşasın. Madem diz çöktürmeye geldin. O vakit sen de dizlerini kollayasın Springtrap. Sağ ol Foxy. Foxy, ona niye yardım ettin? 5 dolar vereceğini söyledi. Springtrap. Ne? Saat 6.